Gizli şeker hastalığında aslında normal şeker hastalığından çok farklı olmayacak şekilde yine vücudun metabolizması bozulmuştur. Yani amino asit, yağ asidi ve glukoz dengemiz bozulmuştur. Vücudumuz bunların e, metabolizmasını yaparken artık e, eskisi gibi yapamadığı için e, ya da o denge bozulduğu için doğru bir şekilde hareket edememektedir. Biorezonans metodunda bu karbonhidrat, yağ asidi e, veya yağ ve proteinle ilgili çalışmalar yapılır önce. Ve bu problemi yaratan çevresel faktörler, başta virüs, bakteri, parazit gibi, kandida gibi, bağırsak parazitleri gibi, pankreası etkileyen patojenler, parazitler, bakteriler gibi patojenleri temizler. Ve aynı zamanda bildiğimiz çok fazla karşımıza çıkan gıda intoleransları da bu kapsamda temizlenir. İkili bir tedavi yoluyla devam edilir. Bir taraftan bunlar temizlenirken diğer taraftan da şeker metabolizması ile ilgili frekans destekleri verilerek tedavisi yapılır. Tüm bunları da kapsayacak şekilde hastaya da ev ödevi olarak doğru beslenme öğretilir. Hasta ödevini yapar ve bütünsel bir tedaviyle sonuca ulaşılır.